Biliyorsunuz ki e, o neydi? Neyse. Biliyorsunuz ki T N T makinemiz vardı. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. İki tane koyuyorsunuz. Birle geliyorsunuz. Summon. Ee, ismini unuttum. Bekle. Bekle. Heh, tamam. Summon. Kristal. E, and C R Y Tamam. Bunu her zaman etkin almıyorsunuz. Önce şunları şöyle yinele yapacağız. Ve yinele. Bekleyin, yanlış var. Oh be, tamam. Hatırlıyorsanız geçen burada şöyle bir şey yapmıştık. Neden çalışmıyor diye sorarsanız komut blokları etkini kapattım. İlk bakın. Slash summon ender crystal, diğerine summon T N T. Yinele. Bunlar yine sadece yinele yapıyorsunuz ikisini de. Ama iki, ilkine ender kristal, ikincisine öyle. Ben bir şunları önce kapatayım. Oyun acayip kastı bakın. Yok, bu değil. Size bir şey göstereceğim. Şu köyün haline baksanıza. T N T'ler hala bir yerlerden geliyor. Oyun bakın. F P S yirmi o. Bakın yağmur yağıyor şu an. Yağmur yağıyor. Aslında gerçekten yağıyor. T N T yağmuru yağıyor yani. Şimdi komutumuz neredeydi? E, komut bloğu nerede? Neyse biz yenisini yapalım şurada. Bakın hat bir daha görmüş olursunuz. Geliyorsunuz. Bunu yinele. Summon Ender e, kristal. Heh, böyle. Bunu geliyorsunuz. Yinele yapıyorsunuz. Summon T N T. Bitti. Tabii önce diğer komutu bulup kapatmam lazım. Yani kırmam lazım. Oyun çöker yoksa. Heh, şurada. Tak tak. Tamam. Yanına gidiyoruz.
Hazır mısınız? üç, iki, bir ve va bakın şimdi ta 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 ta. Buradaki Ender kristaller patlıyor. Yanına yaklaşamıyorum bile. Woohoo. Oha, havada duruyorum. Ha, artık durmuyorum. Hemen şunu kapatmam lazım. Yaklaşamıyorum. E, o zaman Ender Pearl iş başında. Bunu kapatmam lazım. Put. E, ne oluyor lan? Oyun mu çöküyor yoksa ben mi atamıyorum? Dur artık.